<laughs> Hazır mısınız lan tırrekler? Cimbomumuzun galibiyetini görmeye Alanya'nın içinden geçeceğiz ha. Bir de içeride maç. Oo, 5-6 bile olabilir. Ulan takımı çok özledim. Bak milli ara bir giriyor. Gerçekten şu takım burnumda tutuyor. Zaha'sı, Icardi'si, Muslera'sı hepsini ayrı özlüyorum. Bu ne biçim bir iş ya? Demek Alanyaspor'u hakemle yenecek olan takım bu he? Alıştık zaten. Dingile bak sen dingile, ulan algılarınız batsın be. Ama ben senin istediğini biliyorum. Senin isteğin tabii Alanyaspor'a 5 tane penaltı versin hakem, değil mi? He ama nerede o günler? Keşke öyle bir şey olsa. Ulan şaka gibi ya, kendi dediğine kendi inansa keşke. Oğlum daha geçenlerde biz seninle maç yapmıştık hani. Maç sonuna kadar hakem her 5 dakikada bir penaltı çalmadı mı? Lan ilk defa doğru konuştu ha. He, hadi oğlum ağlamayın ağlamayın ya da ötede ağlayın. Bize verilen penaltıları bir konuşsak buradan köprü olur köprü, neyse. Beşiktaş nerede lan? Hadi ya. Yeni başkan. Talisca'ya getirecek ha. Has. Oğlum gözlük kabıyla mı konuşuyor bu?